Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yeni hafta gelmeden Borsa İstanbul'daki genel duruma ve önümüzdeki hafta beklentilere odaklanacağız. Teknik bir analiz yapacağız. Ancak analize geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Eğer hazırsanız genel olarak BIST 100 endeksine bir bakalım. Ve sonrasında BIST 100 endeksini en çok etki eden şirketlerden Türk Hava Yolları, Tüpraş ve BİMAŞ'a da bakacağız. Bakın endeks ağırlıkları çok yüksek gördüğünüz gibi. Ancak ona geçmeden önce bizim Borsa İstanbul endeksimiz ne durumdayız? Biliyorsunuz Cuma günü çok güzel kapattı. Ama biraz da endişe uyandırıcı şekilde kapattı biliyorsunuz. Şimdi öncelikle bir küçük trend bölgemiz var biliyorsunuz. Bakın onun üzerine, üst bölgesine yaklaşmak üzereyiz. Yani bu hafta o kadar güzel bir mumla kapattık ki bir sonraki hedef gördüğünüz gibi eğer bu şekilde devam ederse 11.000'leri görmesi olacak. Hatta gelin şöyle bir <clears throat> analize geçelim. Gördüğünüz gibi genelde işte birleri göstermeye çalışıyorlar. Şu seviyelere gelmesi olabilir. Ancak şimdi buradan bir geri çekilme olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Ancak takas tarafından ne yaptıklarını takip edebiliyoruz. Şimdi Cuma günü güzel yükselişler gösterirken biliyorsunuz biraz böyle BOFA'nın satışları vardı. O BOFA'nın satışları karşılıklı işlem miydi? Yoksa bir kar realizesi mi, artık buralardan bir dönüş mü yapacak? Bunu haftaya anlayacağız. Zaten haftaya Perşembe günleri düzenli olarak yaptığım takas analizinde bu detayları göreceğiz. Yani endekse en çok etkisi olan şirketlerde durumun ne olduğunu, nasıl bir pozisyon almamız gerektiğini orada öğreneceğiz. Ki zaten katıla bana destek olanlar da seans öncesi paylaşıyorum. Diğer dostlarımla ise akşam herkese aynı anda paylaşıyorum. Bunu da bir hatırlatmış olayım. Şimdi bakın burada bir kanalımız daha var. Bir küçük kanalımız, bir de büyük kanalımız var demiştim haftalıkta. Bakın bu da bizim büyük kanalımız, yani büyük gördüğü bölgeler. Şimdi bu küçük bölgeden bir dönüş yapıp bir kırılım yapıp geri çekilmeye gidebiliriz. Ya da bu büyük kanalı, hatta şöyle bakın ikisini aynı anda açayım. Büyük kanalı görüp büyük kanaldan 1 ile 1.618 arası. Yani tabii bir seferde olmayacak, tabii bir haftada olmayacak. Ancak buralara gelip de dönebiliriz. Şimdi bunun bir kararını vermeye çalışıyor endeks. Bir kar realizesi yapacak mıyız yoksa durduraksız gidecek miyiz diye. Yani yaz aylarında hareketli geçecek diye biliyorsunuz birçok yerden duymuşsunuzdur.
Peki biz buralardan bir geri çekilme yaşarsak nerelere gelebiliriz diye bakalım. Ben büyük değil küçük endeksin kanalını almak istiyorum. Şimdi hemen bir de geri çekilmeye bakalım. Geri çekilmede ne durumdayız diye. Geri çekilme bölgelerimizi düzenleyelim. Gördüğünüz gibi ilk aşamada geleceği noktalar 9831'ler. Ve zaten 9831'lerden sonra biraz yatay gitse kanalın alt bandına gelmiş oluyor. Bir sonraki aşama olan 9300'lere gelmesini beklemiyorum. O yüzden bu da burada büyük ihtimalle kalmayacaktır dostlarım. Yani biz haftaya bunu incelediğimizde şöyle bir şey inceliyor olabiliriz. Tam 10.000'lere düşüş bekliyor olabiliriz. Şimdilik afaki bir değer göstermek istedim ama yani sonuç itibariyle söylemek istediğim endeksi birazcık daha yukarıya alıp oradan geri çekilme yapabilirler. Ya da bir üst bandı çıkarıp, yani bir büyük kanalımızı göstermiştim. Bir büyük kanala doğru çıkarıp oradan da düşürmek isteyebilirler. Peki bunu hangi şirketlerle nasıl yaparlar? İsterseniz bir de endekse en çok etkisi olan şirketlere bakamayacağım ama bir saniye unutmuşum. Sizlerle pivotlara da bakmak istiyorum hemen. Pivotlarımız önemli çünkü ben her seferinde pivotları hatırlatıyorum. Bakın pivotlarda da gördüğünüz gibi aylık pivot 9693'ler. Biz aylık birinci direncin üzerine hacimli atmışız. Burada aylık ikinci direnç 10.923'ler. Üçüncü direnç de 11.714'ler. Zaten eğer bir aksilik olmazsa götürmeyi düşündüğü seviyeler buralar olabilir. Tabii şu 10.723 de aslında bizim için kritik bir bölge. Buraları geçebilecek miyiz? Buna da dikkat etmek gerekiyor. Hatta şöyle size bir günlük tarafı da göstereyim. Günlük kanalımızı da göstereyim. Günlük kanalımıza da baktığınızda şunu fark edeceksiniz. Bakın günlük kanalda da çok yaklaşmışız. Yani 7000, 10.723'ler. Zaten geçen haftaki videomda Borsa İstanbul 10.700'leri görmek istiyor demiştim. Ve onu söylediğim zamanlarda pazartesi günleriydi ve endeks ciddi geri çekilmeler yaşıyordu. Ona rağmen yabancının alımlarının devam ettiğini görerek bakın buralara gelmeyi istiyor demiştim ki gerçekten buralara çok yaklaştık. Dediğim gibi buralar birazcık kritik bölgeler, dikkatli olunması gereken bölgeler. Pivotlarımıza da baktığımıza göre endekse en çok etki eden şirketlerle devam edebiliriz.
Türk Hava Yolları'nı doğru düzgün yazamadım bu arada. Evet, Türk Hava Yolları'nı şöyle bir haftalığımıza gene gelelim. Bakın ne kadar büyük bir mumla haftayı kapatmışız. Şu pivotlarımızı da saklayalım. Pivotlardan dolayı açılmak bilmedi. Şimdi haftalık kanalımıza bakacak olursak şu an bu Türk Hava Yolları'nda genel olarak konuştuğumuz bir konu. Kanalda kanalın dibindeyiz diye söylüyorum. Hatta geri çekilebileceği seviyeleri o kadar kanalına uygun hareket ettiği için doğru tahmin edebildik ki. Burada hep konuştuğumuz rakamlara geldi, oralardan tepki verdi ve yükselişler gösterdi. Benimle birlikte işleme girenler, beraber konuştuğumuz yerleri referans alanlar eminim çok güzel kazançlar elde ettiler. Şimdi de fark edecek olursanız bakın kanalın dibinde sürünüyoruz. Aslında buralar Türk Hava Yolları için dip rakamlar. Dip dediğimde yani buradan alırız hiç düşmez değil. Ancak gerçekten bakın diplere yakın yerlerde takılıyoruz. Şimdi buradan bir yükseliş devam ederse nereye gider diye baktığımızda bakın gelip birden geri dönmüş. Ama geri döndüğünde de yani bu detayı göstermek istiyorum gerçekten. Fibonacci rakamları o kadar güzel çalışıyor ki. Evet. Bakın geri döndüğünde de geldiği noktaya bakar mısınız? Gene gelmiş bizim hazırladığımız kanaldan tepki vermiş. Yani hani maksimal gelmek istediği yerler, hatta size şöyle bir geri çekilme trendi çekelim şuradan. Bakın. Çok fazla şey oldu. Bir geri çekilme olduğu takdirde nerelerden çekileceğine dair, nerelere gidebileceğine dair bir çizgi çektiğimizde bakın gördüğünüz gibi gelmiş ve 0.382'den dönmüş. Yani aslında maksimal gelebileceği artık kanalın dibinde bu seviyeler kaldı. Belki şurası bir talep bölgesi, hani şuralara kadar 296'lara kadar böyle kanalın altına sarkacak şekilde belki çekilmeler yaparsa ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben koştur koştur elimde ne varsa almaya başlarım diye düşünüyorum. Benim nazarım da şu anda bu şekilde. Hatta isterseniz bunun da gelin bir pivotlarına bakalım. Şöyle tutalım.
Birçok veri bir arada olunca bakın aylık pivotunun üzerine çıkmış. Hani gelirse 313'lere gelirse 299'lara gelirse bakın yine aynı rakamları gösteriyor. Yani Fibonacci ile pivot rakamları. Buralara geldiği takdirde ben gözümü kapamadan değil ya, kapatıp yani alırım. Ama dediğim gibi bir yatırım tavsiyesi değil diye tekrar bir altını çiziyorum. Ki ülkemizin en güzel şirketlerinden bir tanesi. Hemen isterseniz Tüpraş'a devam edelim. Şu pivotlarımızı kapatalım. Pivotların yüklenmesi biraz zaman alıyor. Tüpraş da aynı Türk Hava Yolları gibi son gün bir tepki verdi fark ettiyseniz. Ciddi bir tepki verdi. Onun da haftalıktaki görünüşüne bakalım şimdi. Tüpraş'ta durum biraz daha ortada fark ettiyseniz. Bakın kanalın ortasındayız şu anda. Tam kanaldan bir düşüş veriyordu ki burada bir tepki vermiş gibi oldu. Burada da bir talep alanı var. Unutmayın burada. Şimdi dostlarım burada gelip kanalın alt bandını denemek isteyebilir ki zaten bakın geldi yükseliş trendinde 0.618'e 0.786 arasından döndü. Genel olarak döndüğü yerler buralar biliyorsunuz Fibonacci rakamlarıyla ve bir dönüş yaptı. Şimdi buradan bu yaptığı geri çekilmeyle yani gelebileceği noktalar aslında şurada gördüğümüz gibi bakın ilk gelebileceği noktalar 188 ve 179'du. Yine kalemle çizmişiz gibi bu bölgelere gelmiş. Şimdi buralardan geri çekilme yaşayacak olursa gene ilk başta test edeceği noktalar 179'lar olur. Ki burada bir talep alanı var. Hani belki buralarda böyle bir kaç hafta oyalanırsa eğer, çünkü biliyorsunuz tesislerinde de bakım çalışmaları falan filan var. Ama ben böyle 171'lermiş, 163'lermiş böyle değerler beklemiyorum. Yani şu talep alanının altına ineceğini çok zannetmiyorum. Tabii hiçbir şey belli olmuyor. Gelen haber akışları her şeyi değiştirebiliyor. Burada sadece teknik anlamda değerlendiriyoruz beraber. Bu da dediğim gibi hani olur da 179'ları 171'leri görürse benim için tekrar, benim için diyorum ama tabii yatırım tavsiyesi asla değil, cazip şeyler hale gelmiş oluyor. Şimdi bunda isterseniz bir pivotlarına bakalım. Günlük tarafa geçelim. Bakalım pivotlar bize neler söylüyor. Pivotlarda nerelere gelebiliyoruz? Şimdi burada da pivotun üzerine 61 tüpraş görüyoruz. Gördüğünüz gibi 185.99'lara. Hani olur bu seviyelere sarkarsa belki ufak bir alım. Daha altına sarkmalarda 172'lerde daha yüklü bir alımla devam edilebilir. Pivotlarda Fibonacci rakamlarıyla yine benzer rakamları gösteriyorlar. Zaten buranın üzerinde kalmayı başarır. Hacimli yabancı alışları artıyor olursa da ilk göreceği fiyatlar 209'lar olması çok olası. Bu arada şimdi son Ben tabii sizlere hazırlamadan önce düzenli aktif olarak anlık sürekli takaslara baktığım için en azından son durum için söylüyorum. Türk Hava Yolları ve Tüpraş'ta kar satışları görüyorum. Hani bu kar satışları devam edecek mi? Aslında dediğim gibi bunu birkaç gün sonra geçen haftanın takaslarını incelediğimde size bilgi vereceğim. Daha detaylı bir bilgi vereceğim. Detaylı bir şekilde inceleyip bilgiyi vereceğim. O yüzden şu an net de bir şey söyleyemiyorum. Bugünkü videoyu da çok uzatmak istemiyorum. En önemli iki şirketi de incelemiş olduk. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Yeni haftada endişeli ama beklentili bir şekilde ihaleyi bize ne zaman bırakacaklarını gözlemleyerek de geçirebiliriz. Biraz temkinli olup kenarda kalıp bir üst tarafa geçiyorsak tekrar oyuna dahil olarak da geçirebiliriz. Bu tamamen sizi yatırımcıların kendi risk algısına kalmış. Ben burada en yükseğe gidene kadar devam ederim, doğru yerde çıkarım diyorsanız yolunuz açık olsun. Ama ben biraz daha temkinliyim. Bir üst banda geçtiğini gördükten sonra tekrar oyuna dahil olacağım da diyebilirsiniz. Bunu haftalık veya aylık veya dönemsel trade yapanlar için de söylüyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hafta sonları diliyorum.